You can ask the flowers.
Orada ne yapıyorsun?
I sit for hours telling all the bluebirds, purple and cool birds, pretty little baby.
Anne. Hadi son sonda.
I'm so in love with you.
Evet. Gidiyorum.
Sen bu arabayı çok mu beğendin?
You can ask the flowers.
Evet, anlıyorum.
I sit for hours telling all the
Vınlıyorsun öyle mi?
Ah, sürmedim.
bluebirds, purple and cool birds, pretty little baby. I'm so in love with you.
Teşekkürler.
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds,
Hayır.
Kaza yapacaksın, dikkat et.
purple and cool birds, pretty little baby.
Dikkat etmelisin.
I'm so in love with you.
Hep zaten.
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds,
Zaten yapmadım.
Bu arabayı mı seviyorsun sen, geldin hemen buna bindin?
purple and cool birds, pretty.
Evet.
Sen bugün çok mu mutlusun?
Evet.
Hadi bakalım yakala hırsızları. Polis mi olacaksın?
Evet, polis olacağım. Bir tane
Sen niye ismini unuttun az önce peki?
Bilmiyorum.
Heyecanlandın mı? Göğsün mü heyecanlandı? <laughs>
Evet.
Dün diyor ki göğsüm heyecanlandı. Kalbin heyecanlanır. Oo, bak orada da bir sürü araba var. Sana bakıyorlar. Bak oraya.
Aa, bunun aynısı bile var.
Evet.
Onun arkadaşı bile var. Bak tam da sırasındaki.
Evet.
Ama anne.
Evet. Sen beni nasıl yeniyorsun böyle?
Şimdi dur anne. Ben seni kullanıyorum.
Ay, gol yapacaksın yine.
5 double. Yani 6 double.
Ama böyle olmuyor. Ay ay ay. Ay, çok güçlüsün. 10 oldun, 11 oldun herhalde. 11. Nasıl?
16 sen de hala haklısın şimdi.
Evet, çünkü ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum. Senin kadar bilmiyorum. Ama 12 oldun. Olmaz böyle.
Sen de haydi.
Ama 13 oldun.
Hayır, 13 oldu.
13 oldun. Az önce 12 olmuştun.
Evet, sen de hala al.
6'yım ben hala. Ay ay ay, yakalayamıyorum. Ama sen 13 oldun. Olmaz böyle.
14 oldu.
14. Oo.
Sen de hala al.
Hala 6 mıyım? Hala. Aa.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me.
Ay ay.
We sing, we dance, we Laugh, we are happy every day.
Şuna.
Have fun with us, let's say happy, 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 happy.
Çok güzel oynuyorsun ama.
Hoppa.
Happy.
15
15 oldu benim oğlum. 15. Sen nasıl yapıyorsun böyle şeyleri?
Hadi.
Çok yetenekli benim oğlum.
Happy, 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 happy.
16. Sana geldi hemen top. Seni seviyor. Al bakalım. Kayra çok güçlü bir çocuksun.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day.
Aferin oğluma.
Have fun with us, let's say.
Bitmedi. Vur anneciğim, çıktı mı vur hemen. <laughs> Niye kızıyorsun onlara? Bitti. Güzel miydi?
Evet.
<laughs>
Şimdi başka bir şeye geçelim.
Evet. Hadi gel bakalım. Şimdi ne istiyorsun? Nereye gideceksin şimdi? Hadi bakalım. O bize göre değil. Bunlar bize göre değil. Bunlar abiler için, ablalar için. Buradan gidelim. Bu da bize göre değil anneciğim. Gel. Yok yok, bu bize göre değil. Gel anneciğim. Hadi. Hadi oyun seçmeni bekliyorum ama şu an. Bu topları içeri atacaksın.
Atalım.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi bunu seçtik. Bir dakika.